Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin.
Saldır! İlk kan.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Sakın o meleğin adını ağzına alma.
Düşman ikide iki attı.
Ah Rafaela. Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Düşman katledildi.
Düşen melek ben olmasaydım korkarım ki yerimi Rafaela alırdı. Göster kendini, seni aşağılık yaratık.
Takım arkadaşın katledildi.
Herkes ölümü tadacak. <laughs> Ben hariç. İster insan, ister iblis olsun, herkes yargılanacak. Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız.
Düşman katledildi.
Bir zamanlar merhamet dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman seri katile bağladı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Yargının ta kendisiyim.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Saldır! Düşman katledildi.
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek.
Saldır! Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Saldır!
Kan ve şiddet beni cezbediyor.
Geri çekil. Katil. Buraya kadar.
Kitabımda merhamete artık yer yok.
Geri çekil.
Kan ve şiddet beni cezbediyor.
Buraya kadar. Seri katil. Saldır! Saldır! Kana susamış. Geri çekil.
Sakın o meleğin adını ağzına alma. Ah Rafaela.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin.
Düşman katledildi. İkide iki. Durdurulamıyor.
Göster kendini, seni aşağılık yaratık.
Takımın bir kule yıktı.
Bir zamanlar merhamet dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Kitabımda merhamete artık yok.
Saldır!
İster insan, ister iblis olsun, herkes yargılanacak.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Yargının ta kendisi.
Saldır! Ezip geçti. İki de iki. Geri çekil.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Takımın kaplumbağayı katletti. Buraya kadar.
Kaos.
İki de iki. Rakip katledildi.
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek.
Saldır! Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Üçte üç. Düşman katledildi.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız.
Takımın bir kule yıktı. Zafer!